Bakın oğul. Oh. Nasıl kaçıverdin sana? Kimse gelmiyor.
Ay bunlar gelemiyorlar bana. Ben tırsıyorlar.
Gelemiyor oğul.
Yakalayamayacaklarını bildiği için.
İnanmıyor la.
Yo bak arayayım şimdi mesela polisi. Alo.
He.
Ne oldu lan?
Var mı götün?
Var benim götüm. Senin götün var mı?
Benim var ya, ben cruiser'dayım.
Götü ben.
Şimdi olası bir kırmızı ışık ihlalinde peşime düşmek zorundasın yani şefim.
Ya oğlum kırmızı ışık değil, amına koydum senin.
Geliyor ananı siken. Polisler geliyor oğul, ben korkuyorum.
Kapa.
Ananı sikiveren abo abo. Ananı sikiveren. Mancıklarını çıktırıveren oğul. Mancığını çıktırıveren bu ne?
Ya bir şey olmaz dayı, sen rahat ol ya. Sen dert etme. Sen güven bana.
<laughs> Oğul çok korkuyor oğul.
Hiçbir şey olmaz, rahat ol dayım sen.
Polisler kovalıyor. Ananı sikiveren ay.
Ben daha çarpmadım.
Yavaş oğul, sikiverdin arabayı.
Dayı daha hiçbir yere sürtmedim arabayı ya. Sen rahat ol.
Öyle mi oğul?
Evet. Şu an sürttüm.
Sakin.
Şu an sürttüm bak. Nazar dayı ya.
Sakin oluverdin de polisler kovalıyor arkandan. Jandarmalar geliyor.
Hiçbir şey olmaz. Rahat ol dayı.
Jandarmalar. Bak buralar jandarmalar toprakları geliyor.
Ya dayı onlar beni komutanım bunlar bizim diye tanıyorlar. Sen rahat ol.
Jandarmalar var buralarda. Bizim köyde jandarma çoktu. Ananı siken nasıl geçemedin oğul öyle?
Vallahi geçti orayı. <laughs> Beklemiyordum.
Yo, bayağı iyi geçemedin oğul oralardan. Ananı sikiveren oğul yavaş.
Hakkı seni bir uçurmam var benim ya. Ha, arkamda HSO var. Dayı bak bu HSO, bu özel üretim bunlar.
Ne?
Gavur gibi gidiyor, gavur gibi. HSO.
Lan Clash ne SKO ne amına koyan?
İki işte dayı. Departmanın siki işte.
Siki.
He.
Senin sikin de bu mu oğul?
Tabi.
Ananı siki veren ozu. Yavaş ol oğul. Senin sikin daha büyük diye Allah, doğru mu?
Dayı rahat ol ya. Tabi.
İyi kaçıveren oğul.
Sürüyoruz bir şeyler.
Yakalanıversen ne olacak şimdi?
Para cezası.
E geliyorlar arkamdan, yakıtın var mı?
Var var, rahat ol dayı.
Kaçıveren o zaman, yürü buradan Zonguldak'a gidiveren senle.
Zonguldak'a mı?
Köye götürüveren seni ha?
Demir Park'a gitmiyorum mu dayı?
Merkezde oğul o, ben Devrekli.
Ha, devre uzak.
Devrekliyim oğul ben.
Devreklisin dayım. Anladım.
Köyden geliveren oğul, iki tane bebe var elinden öper.
Senin.
Ya.
Maşallah Allah. Bir yastıkta ne deniyor ona? Bir şey deniyordu ama tam
Başlayamayacak herhalde, arabalar kovalıyor arkandan.
hiçbir şey olmaz dayı, sen rahat ol.
Para kazanmaya gelemedik ya şehre. Nereye kadar? Avul yavaş. Çarpıvereceksin arabaya.
Ha, rahat ol ya. Çarpamaz, onlar duruyorlar. Frenleri çok güçlü onlar. Daha yeni çaldım bir tane.
Öyle mi oğul?
10 numara.
Öyle mi oğul? Öyle mi oğul?
Tabi.
Kaça gidiyor onlar?
Ya ben 20 binden satıyorum genelde. Piyasa fiyatı bizde 20 bin.
Kim alıyor polis arabalarını? Onların şase numaraları var. Her boku var.
Abi departmanın garajına biri bir el atmış. Belli. Bahtiyardır o muhtemelen. Anasını sikmiş amına koyayım.
Nasıl oğul?
Araba araba değil dayı yani. Tanrı'nın eli değmiş araba, öyle böyle değil.
Hızlı mı gidiyor?
Çok fena.
Seninki de hızlı gidiyor. Bakan kadrına ananı sike.
Yok şu an gaza bassa yandan geçer bizi.
230'dan gidiyorsun oğul. Benim taksi 110'u geçmiyor.
Bir şey yok dayı. Baksana adam hep hepsinde dönüyor. Onun sikip.
Ananı sikiveren. Nasıl geçiverdin oğul öyle?
<laughs> Yine gidiyorduk bak.
Dayı Allah'a emanet gidiyorsun sen de.
Yakıt bittiği kadar dayım ya.
Gidiver o Zonguldak'a gider, bu az yakıyor diye Allah. Bu arabalar.
Yok çok yakıyor dayı.
Gavur arabaları az yakıyor diye Allah.
Bu çok yakıyor.
Va bizim oralarda Şahin var. Doğan götürüveren sana veren koyda.
Şahin.
Şahin var. 1.6 tüplü ama. Tüp var mı buralarda?
Tüp taktırırız.
Ananı sikiveren yavaş oluver oğul.
Yani.
Polisler.
Arabanın anasını işte.
Sikiverdi şimdi polisi.
Acemiler amca, acemiler.
Alışıver oğul seninle. Geçiver şuradan. Sağdan da geliyor, soldan da geliyor.
Yok yok, sağda polis var ya.
Atlayıver şu. Gidemez ki oğul sollardan.
Sen kemerini taktın da dayım.
Takıverdin oğul, çok sıkı takıverdin.
<laughs> Aman diyeyim.
Sen çok deri siki fişek sıkıveriyorsun o arabayı. Amını mıncıklayan oğul.
Ne yapar? Abi yok, polis arabasından hiçbir şekilde kaçamazsın Eso'dan ya. Çok ilallaşmış araba.
Amını mıncıklayıveren oğul, ne güzel sürüveren arabayı.
E sürüyoruz işte dayım ya.
Bizim oralan iltifatla bunlar, iltifatla.
İltifatları.
Ha.
Tiki veren iltifat.
Sıkıveren amını mıncıklayıveren.
Mıncıklayıveren. <laughs> Ya çeçe belanı sikeyim amına koyayım ya.
He oğul.
Dayı o arabadan kaçma şansın yok zaten. Ha, eskisi olsaydı şimdi 3 tur attırdıydım ona şehirde de.
Şuradan sola girivereceksin tamam. Atıvereceksin oğul. Ananı sikiveren oğul. Ananı sikiveren oğul.
Yok bir şey yok, topladık.
Toplayıverdin oğul.
Dayı neyle kaçayım ben bundan?
Geliyor bu arkamızdan bizim.
Araba ikinci viteste 300 yapıyor dayım. Diyorum ya, ben yeni çaldım ondan.
Sikiveren o gavur araba. Gavur arabası gidiyor la. Doğru mu? Ananı sikiveren. Ananı sikiveren.
Yani gerçekten yani. Kullanacağın arabayı sikeyim ya.
Sikiveren oğul senin. Buralarda sikerler bizi düz yolda.
Yok siktirtmeyiz dayı, rahat ol. Sıkmadıkları sürece hiç sıkıntı yok.
Bak sola geçiver, sola geçiver. Sol sağ yapıver, kafalarını karıştırıver.
Ne yapayım? <laughs> Kapı ve.
Sola geçiver, sağa geçiver, kafalarını karıştırıver.
He. Öyle diyorsun.
Bak geçiver sola. Geçiver, kafaları karışıverdi bak.
Dayı onun kafa karışır mı onun? 300'de geliyor arkamda.
Hayvanlar gibi geliyorlar. Geç sağa. Geçiver sağa. Ananı sikiveren. Hadi ananı sikiver. Geç sola.
Yok o burada değil. Bir sonrakinde.
Geçivereceksin. Sikiveren arabayı terse koyuvermiş de. Yavaş olu be. Tam terse dönüvereceksin şimdi.
Dayı ondan kaçma şansın yok yok. Ben diyorum ya.
Süren de iyi sürüveriyor oğul herhalde.
Yok sürüşünden değil o.
Bilemem ki oğul, ben anlayamıyorum ki yabancı arabalara. Ben Şahin bilirim, Kartal bilirim, Serçe bilirim. Bilirim de bilirim.
Bana daha hızlı bir şeyler lazım dayı. Benim bir Zentorno mentorno almam lazım.
Ben ne oğul ya?
İyi arabalar dayı ya. Hızlı arabalar. Güzel gidiyorlar.
Bunlar buraların arabaları.
Ya bu otoban arabası değil ki dayı. Bu şehir içi ya.
Ananı sikeyim.
Polisler de güzel araba sürüyormuş. Kaçırmayın oğul bunlardan.
Oğlum çok OP yaptılar PD arabalarını ya. Hiçbir şekilde kaçamıyorsun.
Bunlardan kaçıver sana 5000 dolar para veren. Amına koyayım başka para yok, nasıl vereceksin ki? Hanımın
Hayır, para önemli değil ya. Para için yapmıyorum. Zevk için yapıyorum.
altınlarını bozduruverdik de geldik buralara.
Sen yengenin altınlarını mı bozdurdun?
Bozduruverdin oğul, hiç para kalmadı. Bitiverdi. Taksi alıverdik, alamadık.
Taksi vermediler mi sana?
Vermiyorlar oğul.
Niye vermiyorlar ya?
Vermiyorlar oğul, bilmeyen ki.
Şimdi dayı birazcık tehlikeli bir sokağa gireceğiz.
Ben sıkıca takıveren kemerlerini. Sigara içen oğul.
Yok. Araba kullanıyorken içmiyorum. Genelde normal sigara içmiyorum araba kullanıyorken.
Amına içi veren oğul, veren ki sana bir tane.
Yok dayı yok. Ne yapacağım ben uzun? Çok uzun onlar bana.
Gelemiyor oğul bunlar.
Buraya girmezler dayı.
Nasıl oluyor oğul o? Niye girmiyorlar buraya?
Buraya girmezler. Sen rahat ol.
Buraya niye girmiyorlar?
Oy oy. Sevmiyorlar dayı bu mahalledeki insanlar polisleri.
Öyle diyorsun. Bizim oralarda da var. Da polisler giriyor, sikiveriyor ya. Pöhler şöhler geliyor.
Tabi tabi.
Buralarda yok mu?
Vallahi burada yok dayım ya. Şu an mahallenin etrafında dört dolaşıyorlar. O yüzden şöyle yapacağız.
Kaçıver oğul sen.
Şu soldan atacağız kendimizi dışarı. Hut diyorlar dayı oraya.
Ne diyorlar oğul?
<laughs> Hut diyorlar.
Hut diyorlar.
Hut diyorlar.
Hut diyorlar. Hut ne oğul?
Hut işte, polis falan giremiyor. 10 numara mekan.
Mekan mı diyorlar?
Tabi tabi mekan. Ananı sikerim.
Senin hudun nere oğul?
Benim hudum her yer dayı, bütün şehir ya. Ananı sikeyim.
Yavaş oğlu be.
Ananı sikeyim.
Ananı sıkı be. Ananı ah.
Anam. Amına koyayım. Ay sikeyim ya. Ay. İyi misin dayı?
Oğul öldüreceğim beni.
Abi kontrolü kaybettim amına koyayım ya.
Ay sıkı beni ya. Gidiverdi araba gidiverdi. Ah.
Anasını sikeyim ya.
Ananı sikeyim. Ah.
Dur dayı dur, ben çözeceğim dur.
Kaç milyarlar lira bu araba?
Çok dayı çok. Ananı sikeyim. Ah!
Ananı sikeyim.
<laughs> Ya dayı. Oluyordu bana. Dayım. İyi misin?
Ay oğul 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 sürmediler <laughs> apartman.
Dayı iyi misin dayım?
Ay oğul ayağımı yerden kesemedi gavur.
Evet evet, gördüm bir avarda böyle bir döndürsen bir iki tur.
Roşava'da çıkıvereceydin.
Dayı dur şunu bir tek kenara dur.
Kaldırıver, ayağımda Plüton var.
Dayı çık oradan çık.
Ayağımda Plüton var, kaldırıver.
Dayı çık, arabayı iteceğim çık.
Kalkamıyorum, ayağımda Plüton var.
Ay sen ayağındaki Plüton'u ben.
Kaldırıver oğul.
Gel dayı. Kaç kilosun be adam. Gel şöyle kenara.
Ay oğul ay ay ıslanıverdim hep.
Heh. Yaslan şuraya.
Ya,
Yaslan yaslan. Konuşma bile konuşamadım hemen. Bana koyayım gitti güzelim lastik. Ay sikeyim.
gavurla kötü yapıyor lastikleri. Patlayıvermiş hep. Ananı. Yardım edin oğul dur.
Kenara inşaata atayım da dayı. Yok yok aman bir yerini sakatlarsın dayı. Bir de seninle uğraşmayalım kurban olayım. Üstüme kaydım fark ettim amına koyayım, istemsiz kaydım ya.
Götürüver oğul götürüver, sen ne kadar dinç bir çocuğa benziyorsun.
Lan sik.
Yavaşça itiver, yavaşça itiver
Çok sert sert dikmişler dayı bunlar, dur.
şu tarafa itiver, ben alıverdim gel.
Heh.
Şu tarafa itiver. Ananı siken, tabelanızı sikiverin, nasıl kapatıveriyorsunuz yolu? İnşaat.
Dayı çok çok fena gidiyorum dayı ben. Her yeri yıktım dayı. Ananı sik. Ananı sik ya.
Kitleyi ve anahtar var mı?
He var var. Gel dayım. Gel.
Dolaşıverek oğul gel sen ne?
Nerede lütfen söyleyin. Bana şimdi kim lazım?